Hepinize selam millet. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte yanımda Ahmet var. Ahmet hoş geldin. Bağır biraz oğlum.
Hoş bulduk.
Tamamdır. Bugün 1v1 atacağız. Kolay bir maç olacağını düşünüyorum. Hadi be, 20 saniye geçti.
Bence.
Ahmet'i yeneceğim. Bunda iddialıyım.
Aynen. Ne kanka şu an ya.
Evet. Neredesin? Dur bir dakika dur. Hayır. Bir dakika. Oha.
Aldım.
Oğlum 96 vurmuşum. Neyse.
Aynen kanka bayağı vurdum ya.
Bir dakika dur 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 dur. Aha AK. Gel. Param bitti. Hayır. Dur. Bir şey deneyeceğim.
Ama ne yapıyorum ben aynısını yapacağım bekle.
Oğlum silah tepede kalıyordu. Şey. Bir daha denemeyeceğim. Bir de tepede kalırsa alamam.
FPS'im 5.
Oğlum kafana vurmaya çalışan kaybedeceğim galiba lan. Harbiden kaybedeceğim.
AK kanka yani. İyi oynuyorum.
Ben AK'de iyi değilim ki. Ben genelde sniper kullanıyorum.
Tamam ya.
Tamamdır. Hadi be. Dur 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 dur. Lan oğlum. Ben niye seni vuramıyorum ki? Bugünlük ilk elim bu. Onu söyleyeyim. Kötü oynuyor olabilirim.
Benim de
Oo sik. Tövbe tövbe. Küfür yok küfür yok. Helal.
güzel vurdum ama.
Evet.
Ne gitti. Hadi öyle şeye kadar AK oynuyor.
Ha tamam sonunda be. Param var. Alabildim.
Şey mi abi? Sen aldım.
Şey.
Mavi sen.
Ha, evet o mavi desen. Bir de flash al.
O silahı alma bence, sen beni vuruyorsun o silahla.
Kolaydı. Dur bir de şey alayım. Ne alayım? Tabanca olarak tek 9. Bu desen 10 kuruş falan ama çok hoş.
Aynen güzel ya. Ben
Öldün. Boşuna şey yapma. Bak şimdi. Hadi be. Çok sektirdim. Çok sektirdim. Alacağım, alacağım, alacağım.
Aa, AWP nasıl vurmadı?
Kolaydı.
Şaka mısın ya? AWP yapma.
Ekipman, ekipman. Tamam. Bunu alalım bomba olarak. Tamamdır. Hop. Ölüyordun, ölüyordun. Çok yanlış attım. Dur. Zigzag, zigzag. Vuramazsın ki. Abi. Dur. Abi ya dur. Yanlış yaptım ya. Ya. Ya.
Allah.
3 ile 4'ü karıştırdım. Ay 3 ile 4 demişim. 2 ile 4'ü karıştırdım. Neyse param var en azından. Tamamdır. Hadi bismillah.
Bakalım ya.
Oğlum harbi şaka maka yeniyorsun lan. Aa. Yakılı sen misin? Neredesin? Kaç canın kaldı?
Vurmadı.
Oğlum oradan kurşun geçiyor. Zikzak çiz, zikzak çiz, zikzak çiz. Oğlum vuramazsın ki.
Canın kaç ya?
Canım 77. Tamam AWP aldım.
AWP'mi çaldı.
Ne yapayım oğlum, bedava. Tamam gel.
İnşallah alırız ya.
Hop. Aşağıda mısın? Evet. Geçmiş olsun. Hadi çık. Oğlum çıksana. Kaç can?
Aa, çok vurdu, çok vurdu.
<laughs> Kaç can? Neyse tek yedin.
Aa, bayağı vurdu ama 47 vurdu.
Kaç canın var?
Hayır, 47 canım kaldı.
Ha, güzel. 53 falan. 53 vurmuşuz. Bir dakika.
Ben aşağı çıkayım tamam.
Bomba şunu alsak tamamdır.
Hadi. Aa, tepedeymiş. Neyse kolaydı. <laughs> Hayır. Aa, ben niye çelik yelek almıyorum ki?
Şakasın ya.
Bir dakika dur. Evet, Emirhan şu an oyunda. Hihi.
Emirhan'a bir şeyler olmuş.
Tabii oğlum, normal fotoğrafını koymuş işte.
<laughs>
Kanka biraz bağırsanız belki sesin az çıkıyor olabilir ya.
Tamam kanka. Bak yine flash at. Diyorum abi.
Tamam çık. Neredesin ki?
Ama
Hayır, ben seni göremedim ki. Üste misin? Galiba üsttesin.
hastayım.
Yalan. Vurdum, değil mi? Nasıl ya? Vurdun mu? Abi sen vurdun yalnız. Bir dakika. Tam şurada bekleyeyim de. Fazla kımıldamayayım. Aa, aa. Aa, helal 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 helal.
Aa.
Ben belki kutunun arkasındasındır diye denemiştim.
Arkasına şey yaptım. Hani sen takip dedim ya. Kanka.
Hı.
Ben şimdi o orada olduğunu biliyordum. O yüzden oraya çıkıp aldım.
Güzel. Flash. Evet. Bomba. Değil tabii ki de flash.
Abi kesiyordum. Nasıl vurdun ya?
Oğlum bak şimdi beni görebiliyorsun değil mi? Ya videodan görürsün kanka ya.
Kardeş.
Kolaydı, ne diyebilirim ki?
Ama ben kestim orayı. Allah'a kesiyordum oğlum ben orayı.
Ahmet. Alt üst. Alttasın. Aa, üstteymiş, üstteymiş.
Aa vuramadım ya.
O sen miydin? Ben şeyle karıştırdım. Önünde varille karıştırdım. Keşke sıksaydım.
Abi ben şey yapamıyorum.
Abi param kalmadı. Dur, tabanca alacağım. Tamamdır.
Ben de.
Tamamdır.
Kanka şu elde bitsin, kapanış yapayım ben artık. Buldum. Hayır. Kaybediyor muyum? Hayır, ben bunu almalıyım. Bir dakika.
Bakalım beraber mi? Göreceğiz. Son elimiz değil mi kanka bu?
Kanka 10 saniye ben kapatıyorum. Ya yendin hadi, tamam mı?
Hadi bakayım.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Açıkçası ben eğlendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.